Su önemli. Günde ortalama sekiz bardak e, su içmek hem insan ömrünü uzatıyor hem de insanın daha genç ve dinç kalmasını sağlıyor. En azından yapılan araştırmalar e, bunu gösteriyor. Haberlerimizle devam edelim biraz daha. Evet, haber e, verecek zamanımız var. İstanbul'da bir işletmenin sosyal medya hesabını çalan hackerlar hesabı geri vermek için yüz bin lira para istedi. üç ay süren mesajlaşmanın ardından buluşma ayarlayan işletme sahibi güvenlik kameralarının önünde parayı hackerlardan birine teslim etti. Sonra da gidip şikayetçi oldu. Sonra neler mi oldu? Haberimizde izliyoruz.
Güzellik merkezi işletiyorum. Sosyal medyalarım kapandı. Önce kendi şahsi hesabım ama üç milyon takipçili bir hesap. Sonra işte e, şubelerim başladı. bir, iki, üç derken on iki, on üç hesabım kapandı.
Hackerlar, milyonlarca takipçisi bulunan güzellik merkezinin Instagram hesaplarını hedef aldı. Sahibinden hesapları geri vermek için binlerce lira istediler.
İlk üç hesabım kapandı, bizden elli bin lira istediler. dört oldu, beş oldu, altmış bin lira istediler.
Güzellik merkezi sahibi Sevim Alan, önce parayı vermek istemedi. Sosyal medya hesaplarını geri alabilmek için üç ay boyunca şantaj yapan grupla yazıştı. Sonra planını hayata geçirdi.
Nakit istediler, elden almak istediler. Ben de e, onlara yakın bir şubem vardı, oradan alabilirsiniz dedim.
O para teslimi ise Beylikdüzü'nde yaşandı. Bir şüpheli iş kadınına ait işletmeye geldi. Poşet içinde bulunan yaklaşık yüz bin lirayı aldı. O anlardaysa güvenlik kamerası kayıttaydı.
yedi kişiler arkadaşmış gibi konuştum. Konuşmalarımı kaydedip polise teslim ettim.
Polis, Sevim Alan'ın şikayeti üzerine kamera kayıtlarını inceledi. Şüphelilerden üçünü yakaladı. Bilişim uzmanları bu tür tuzaklara düşmemek için sosyal medya hesaplarındaki güvenlik ve gizlilik ayarlarının önemine dikkat çekiyor.
Çift doğrulama olunması lazım. E, şifrelerimizin çok bilinen kolay bir noktada olmaması lazım. Her şifreyi her yerde kullanmamamız lazım. Böyle bir şey başımıza geldiği andan itibaren mutlaka suç duyurusunda bulunmamız, delilleri yok etmememiz, onlardan gelen S M S'ler, WhatsApp mesajları mutlaka bunları silmeden tutmamız lazım.
Önemi yok hesabımın kapatılsın.
Adana